Beyefendiler, eğer altmış yaşın üzerindeyseniz ve eskisi kadar güçlü, güvenilir ereksiyonlarınız yoksa, size anlatacaklarım ilk anda inanılmaz gelebilir. Ancak bu bilgiler, bilimsel araştırmalar ve yılların hekimlik deneyimine dayanıyor. Sabahları bir bardak ılık suyu içme şeklinizde yapacağınız basit bir değişiklik, size önerilen pahalı ilaçlardan çok daha fazla fayda sağlayabilir. Üstelik sizin yaşınızdaki pek çok erkeğin bundan haberi bile yok. Ben Doktor Mehmet Erdem. otuz yılı aşkın süredir erkeklerin cinsel sağlığını doğal yollarla iyileştirmelerine yardımcı oluyorum. Nelerin işe yaradığını, nelerin sonuç vermediğini defalarca gördüm. Ve size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki bu alışkanlık altmışlı yetmişli yaşlardaki erkeklerin en az bildiği ama en çok işe yarayan yöntemlerden biridir. Çoğu erkek ereksiyon sorunlarının sadece düşük testosteron veya yaşlanmadan kaynaklandığını sanır. Gerçek şu ki birçok vakada asıl sebep gizli bir dolaşım problemidir. Doğru şekilde kullanıldığında ılık su damarlarınızı genişletir. Görünmez tıkanıklıkları temizlemeye yardımcı olur ve vücudunuza yeniden performans zamanı olduğunu hatırlatır. Birazdan size bu suyu nasıl, ne zaman ve neyle birlikte içmeniz gerektiğini adım adım anlatacağım. Ancak önce birçok erkeğin her sabah farkında olmadan yaptığı ve ereksiyonlarını zayıflatan hataları bilmeniz gerekiyor. Bunları düzeltmek hayatınızı değiştirebilir. Başlamadan önce henüz yapmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece altmış yaş üstü erkekler için hazırladığım hiçbir sağlıklı yaşam önerisini kaçırmazsınız. İzledikten sonra faydalı bulduysanız yorumlara bir, bulmadıysanız sıfır yazın ki içeriklerimi sizin için daha da geliştirebileyim. Şimdi ılık suyun ereksiyon gücünüzü nasıl destekleyebileceğini adım adım anlatmadan önce altmış yaş sonrasında vücudunuzda neden değişiklikler olduğunu konuşmamız gerekiyor. Çünkü gerçekte neler olduğunu anlamak, sorunu çözmenin ilk ve en önemli adımıdır. altmışlı yaşlarındaki bir beyefendiyle karşı karşıya oturduğumda Daha tek kelime etmeden gözlerinde hem hayal kırıklığını hem de mahcubiyeti görebilirim. Pek çoğu bana doktor bey, eskisi gibi hissetmiyorum der. Bu sözleri otuz yılı aşkın süredir yüzlerce kez duydum. Ereksiyon sadece istek ya da uyarılma meselesi değildir. Sağlıklı damarlar, iyi çalışan sinirler, dengeli hormonlar ve doğru kimyasal sinyallerin bir arada işlemesiyle oluşur. Gençken bu sistemler kusursuz bir uyum içindeydi. Damarlarınız esnek ve açıktı. Kan rahatça akardı. Damar iç yüzeyindeki hassas endotel hücreleri bol miktarda nitrik oksit üretir. Bu da damarlarınızı gevşeterek kanın penise hızla dolmasını ve orada kalmasını sağlardı. Ama altmıştan sonra değişim sessizce başlar. Damar duvarlarında kolesterol ve kalsiyum birikintileri oluşur. Kan akışı yavaşlar. Endotel hücreleri daha az nitrik oksit üretir. Bu da gerekli gevşemeyi zorlaştırır. Üstelik yılların stresi, kötü beslenme, hareketsizlik gibi alışkanlıkları da eklenince sonuç daha güçsüz. Geç başlayan ve kısa süren ereksiyonlardır. Çoğu erkeğin bilmediği bir şey var. Penisteki damarlar, kalpteki damarlardan çok daha küçüktür. Bu nedenle ereksiyon sorunları aslında dolaşım sisteminizde yaklaşan daha büyük problemlerin erken habercisi olabilir. Yani bu yalnızca cinsel hayat meselesi değil, genel sağlığınız için de bir uyarı işaretidir. Ve işte burada ilginç olan kısım geliyor. Bu değişimleri tersine çevirmeye, kan akışını güçlendirmeye ve kendinize olan güveninizi geri kazanmaya yardımcı olabilecek basit bir günlük alışkanlık var. Ne bir ilaç ne de karmaşık bir tedavi. Sadece doğru şekilde kullanılan bir bardak ılık su. Yıllar içinde daha iyi ereksiyon umuduyla binlerce lira harcayan pek çok erkek gördüm. Takviyeler, iğneler, pahalı işlemler. Bazıları elinde internetten aldığı ilaç şişeleriyle gelir. Çözümün mutlaka karmaşık ve pahalı olması gerektiğine inanır. Oysa bazen en etkili çözümler en basit olanlardır. Ve çoğu zaman gözden kaçan bu çözüm Mutfağınızda duruyor. Ilık su kulağa sıradan, hatta biraz sıkıcı gelebilir. Ama bilinçli kullanıldığında her gün sessizce sizin lehinize çalışan bir dost gibidir. Ilık suyun yaptığı ilk şey, sizi en nazik şekilde suya kavuşturmaktır. Gece boyunca vücudunuz hafif susuz kalır. Kanınız biraz koyulaşır. Dolaşımınız yavaşlar. Sabah ilk iş olarak ılık su içmek, kanı doğal yoldan inceltir. Kalbin işini kolaylaştırır ve oksijen dolu kanın vücudun her yerine, penise kadar ulaşmasını sağlar. Bir de damar etkisi vardır. Ilık su, damar duvarındaki kasları gevşeterek damarları hafifçe genişletir. Soğuk bir sabahta eski bir bahçe hortumunu ısıtmak gibi düşünün. İçinden akan su birden daha hızlı ve pürüzsüz ilerler. Bu iyileşmiş akış sadece o anki ereksiyonunuza değil, zamanla damar sağlığınıza ve tepki hızınıza da destek olur. Bir, diğerdir. Bir başka faydası da vücudun doğal temizlenme sürecine yardımcı olmasıdır. Biriken atıkların ve metabolik artıkların atılmasını teşvik eder. Bu maddeler birikirse kanı ağırlaştırır ve iltihap seviyesini artırır. İltihap, güçlü ereksiyonun gizli düşmanlarından biridir ve yaş aldıkça onu azaltmak çok önemlidir. Biliyorum, bu kadar basit bir şeyin böyle bir etkisi olacağına inanmak zor olabilir. Ama bu alışkanlığa başlayan bazı hastalarım bir ay içinde sabah ereksiyonlarının geri geldiğini, enerjilerinin değiştiğini ve özgüvenlerinin arttığını anlattı. Bu, vücudunuza ihtiyacı olanı doğru şekilde verdiğinizde ortaya çıkan güçtür. Elbette iş, rastgele bir bardak su içmekten ibaret değil. Asıl sır, doğru zamanlama, doğru ısı ve etkisini artıracak birkaç küçük dokunuşta gizli. Şimdi bunları adım adım konuşacağız. Ilık suyun neden soğuktan daha etkili olduğunu sorduğunuzda, bu soruyu sıkça duyduğumu söyleyebilirim. Haklısınız. Çoğumuz soğuk suyu ferahlatıcı, enerji verici ve sağlıklı olarak gördük. Ancak kan akışını artırmak ve daha güçlü ereksiyonları desteklemek istediğimizde soğuk su tam tersi etki yapabilir. Sebebi basit. Soğuk su damarları büzüştürür. Bu, vücudun ısıyı koruma refleksidir. Spor sonrası ya da sıcak bir günde bu sorun olmayabilir. Ama hedefiniz hassas bölgelere maksimum kan akışı sağlamaksa bu daralma istemediğimiz bir durumdur. Ilık su ise damar sisteminize rahatlama sinyali gönderir. Gününü buzlu suyla açan erkeklerin ılık suya geçtiğinde birkaç hafta içinde daha gevşek hissettiğini, hem kaslarının hem de uyarılmaya tepkisinin hızlandığını çok gördüm. Bu bir sihir değil, tamamen fizyolojidir. Gençken damarlarınız esnek ve duyarlıydı. Yaşla birlikte sertleşirler. Ilık su ise onlara nazik bir uyan mesajı verir. Kaybolan esnekliği bir nebze geri kazandırır. Böylece tüm gün dolaşımınız daha iyi çalışır. Tabii sadece ılık soğuktan iyidir demek yetmez. Gerçek faydayı görmek için doğru zamanda, doğru miktarda ve etkisini artıracak küçük dokunuşlarla içmek gerekir. Sağlıkta detaylar önemlidir. Doğru fikri yanlış uygulamak sonuçları zayıflatır. Ereksiyon için ılık su içmek de böyledir. Önemli olan, vücudun doğal ritmine uyacak küçük ama güçlü bir sabah alışkanlığı oluşturmaktır. İlk nokta zamanlama. Vücudunuz sabahları en susuz halindedir. altı sekiz saat su içmeden geçen sürede kanınız koyulaşır. Kalbiniz onu pompalarken daha çok zorlanır. Uyanır uyanmaz. En geç on dakika içinde bir bardak ılık su içmek dolaşımı hemen canlandırır. Kanı inceltir ve oksijeni en çok ihtiyaç duyulan yerlere taşır. Miktar da önemli. Az içmek yeterli faydayı sağlamaz. Çok içmek rahatsız edebilir. Genelde üç yüz üç yüz elli mililitre yeterlidir. Sıcaklığı ise keyifli bir banyo gibi olmalı. Yakacak kadar sıcak değil. Damarları daraltacak kadar soğuk da değil. Bir de doğal destekler var. Birkaç damla taze limon suyu damar sağlığını destekler. Küçük bir tutam zencefil dolaşımı biraz daha artırabilir. Bu basit eklemeler ılık suyun etkisini güçlendirir. Bu yöntemi bir ay boyunca düzenli uygulayan birçok hastam sadece cinsel yaşamlarının değil, enerjilerinin ve ruh hallerinin de değiştiğini söylüyor. Ancak bazı sabah alışkanlıkları bu faydayı tamamen boşa çıkarabilir. Mesela su içmeden kahve içmek. Anlıyorum, o ilk fincan bir ritüel gibi gelir. Ama kafein damarları daraltır. Ilık suyun sağlayacağı dolaşım desteğini daha başlamadan kapatır.
Ağır, yağlı kahvaltılarda gizli bir düşmandır. İşlenmiş yağ ve şeker damar iltihabını artırır, tepki hızını düşürür. Üstelik sabah su içip hemen oturmak da fırsatı boşa harcamaktır. Birkaç dakikalık hafif hareket, dolaşımın iki kat daha etkili olmasını sağlar. Alkol de unutulmamalı. Bir gecelik içki sadece susuz bırakmaz, damar iç yüzeyine de zarar verir. Eğer ereksiyonunuzu güçlendirmek istiyorsanız, alkolü sınırlamak akıllıca bir seçimdir. Ilık su size destek olacak güçlü bir müttefik olabilir. Ama onun etkisini baltalamamak şartıyla bu tıpkı bir tohum ekmek gibidir. Su ve güneş verseniz de üzerine basmaya devam ederseniz büyümez. Ve şunu da bilin, bu konu sadece fiziksel değil. Ereksiyonlar geri geldiğinde yaşanan duygusal değişim çoğu erkeğin düşündüğünden çok daha derindir. Yıllar içinde gördüm ki güçlü ve güvenilir ereksiyonların kaybı çoğu zaman sadece seksle ilgili değildir. Bu özgüven, kimlik ve hayata bakışla ilgilidir. Bazı hastalarım eşleriyle göz temasından kaçtıklarını, yakınlaşmayı ertelediklerini, hatta küçük bir sarılmadan bile uzak durduklarını anlattı. Fark etmeden onlara mutluluk veren bağlardan yavaş yavaş geri çekilirler. altmışlarının sonlarında bir bey bana fiziksel bir ağrısı olmadığı halde geldi. Kendini evliliğinde adeta bir gölge gibi hissediyordu. Eşiyle sevgileri bitmemişti ama o eski kıvılcım sönmüştü. Küçük ve düzenli değişikliklerle ılık su alışkanlığını da ekleyerek başladık. Bir ay sonra ofisime girdiğinde yüzünde bambaşka bir gülümseme vardı. Artık sadece ereksiyonları değil, yaşam enerjisi de geri dönmüştü. Eşine daha çok dokunuyor, daha çok gülüyor. Akşamları birlikte vakit geçirmek için sabırsızlanıyordu. Çünkü cinsel sağlığınız iyileştiğinde ruh haliniz, enerjiniz ve yaşam amacınız da değişir. Kendinizi yeniden o eski siz gibi hissedersiniz. Yavaşlamış, yaşlanmış haliniz değil, gençken olduğunuz güçlü ve canlı haliniz. Ve bu değişimi çevreniz fark eder. Eşiniz fark eder. Ereksiyonun geri gelmesi sadece fiziksel bir işlev değildir. Hayatı değerli kılan özgüvenin ve bağın yeniden kazanılmasıdır. Bu duygusal değişim tek başına güçlü olsa da, onu yıllarca kalıcı kılacak son bir adımla birleştiğinde anlamı daha da büyür. Ilık suyun bilimsel faydalarını dinleyebilir. Damar sağlığının ereksiyon üzerindeki etkisini anlayabilirsiniz. Ama ilk adımı atmadıkça hiçbir şey değişmez. O adım, yarın sabahın diğer sabahlardan farklı olmasına karar vermek kadar basit olabilir. Uyandığınızda telefonunuza bakmadan, kahvenizi demlemeden mutfağa gidin ve üç yüz üç yüz mililitre ılık suyu bardağa doldurun. Sıcaklığını avuçlarınızda hissedin. Yudum yudum, ağır ağır için. Her yudumda damarlarınızın açıldığını, kanın rahatça aktığını ve vücudunuzun olması gerektiği gibi çalışmaya hazırlandığını hayal edin. Ertesi gün yine yapın. Sonra bir sonraki gün. otuz gün boyunca sürdürün. Bu sadece yeni bir şey denemek değil. Vücudunuza onarması, toparlaması ve güçlenmesi için istikrarlı bir destek vermektir. Bazıları sonuçları daha erken görecek. Bazıları daha geç ama önemli olan mükemmel olmak değil, ilerleme kaydetmektir. Her gün bu alışkanlığa devam etmek. Kendinize pes etmiyorum, hala kendime yatırım yapıyorum mesajı vermektir. Küçük bir günlük adım. Her şeyi değiştirecek kıvılcım olabilir. Ve şimdi ofisime gelen, sağlığını ve hayatını geri almaya hazır her erkeğe söylediğim son mesajı sizinle paylaşmak istiyorum. Beyefendiler, bugün birlikte çok şey konuştuk. altmış yaş sonrası ereksiyon neden değişir? Ilık suyun damar sağlığını nasıl sessizce toparlayabileceği, sıcaklığın neden bu kadar önemli olduğu, uygulama adımları, ilerlemeyi bozan hatalar, yeniden kazanılan özgüvenin duygusal etkileri ve ilk adımı atmanın önemi. Bunları anlattım çünkü bu değişimlerin bir erkeğin hayatında neler ifade ettiğini defalarca gördüm. En iyi günlerinin geride kaldığını düşünen erkeklerin gözlerindeki hayal kırıklığını. Sonra yeniden güçlendiğinde hissettikleri gururu gördüm. Ilık su alışkanlığı küçük, hatta fazla basit görünebilir. Ama düzenli uygulandığında ve sağlıklı seçimlerle desteklendiğinde yalnızca ereksiyon değil, dolaşım, enerji ve yaşam kalitesi için güçlü bir başlangıçtır. Bu, Kontrolü elinize almanın güvenli, doğal ve ulaşılabilir bir yoludur. Biliyorum, değişim göz korkutabilir ama her şey tek bir kararla başlar. Kendinize değer verme, sağlığınıza yatırım yapma ve yaşlanmayı kaçınılmaz bir gerileme olarak görmeme kararıyla yarın sabah öğrendiklerinizi hayata geçirme fırsatınız olacak. O yüzden son sözüm şu. Bunu sadece duyup unuttuğunuz bir bilgi olarak bırakmayın. Dönüm noktası olsun. Başlayın. Devam edin ve değişimi hem bedeninizde hem de hayatınızda izleyin. Bunu hak ediyorsunuz ve bu şimdi başlıyor. Faydalı bulduysanız videoyu beğenin. İhtiyacı olabilecek bir dostunuzla paylaşın ve yorumlarınızı yazın. Desteğiniz bu tür içeriklerin devamını sağlamamıza yardımcı olur. Daha fazla katkıda bulunmak isterseniz bu mesajın yaşaması için bağış yapmayı düşünebilirsiniz.